Merak ediyorum. Acaba Cruz kazanabilir mi bu yarışı? Hey Jackson! Ha! Ödümü koparttın. Heh, kusura bakma. Bu yarış için kazanacağını düşünüyor musun? Tabii ki de kazanabilirim. Hehe, biliyorum. Evet çocuklar, bugün yeni yarış için ne yapmayı düşünüyoruz? Bilemiyorum. Bu sefer ben kazanmayı düşünüyorum. Eh, o kadar hızlı düşünme dostum. Evet, bu ha- o haklı. Pekala. Çok güzel gidiyoruz. Bu eğitime devam edelim. Anlaşıldı. Beni bekle. Hey patron, nasılsın? İyiyim Cruz, peki sen? Buna hazır mısın? Tabii ki hazırım. Hey Cruz, iyi şanslar. Sağ ol. Cruz. Ha? Sen Dilton olmalısın. Aa, Bay Şimşek. Sizi gördüğüme çok sevindim. Teşekkür ederim. Duyduğuma göre burada ilk kez yarışıyorsun. Doğru. Ama bunu söylemekten nefret ediyorum. Bu, bu nesil ben şampiyon olacağım. Görünüz, göreceğiz bunu. Dilton. Heh. Piste görüşürüz. <sighs> Cruz, iyi misin? Evet, iyiyim. Onu dinleme. Sen hala en iyisi. Biliyorum. Sadece o. Onu ilk kez de yarışıyorum. Hızını hiç, numarasını hiç bilmiyorum. Merak etme. Sonra öğreniriz. Doğru.